Çok heyecanlıyım. İlk defa en yakın arkadaşımla 2 günlük de olsa bir yere gideceğiz. Ya adını unuttum da. Ay evet, ben de çok heyecanlıyım. Aa! 5000 mini altın var şurada şimdi. Ne kadar kamyon 4 eşya aldığımıza göre 4000. Of baba ya, hep hesaptasın, hep hesapta. Aynen. Ay çocuk kızlar, emin misiniz? Bakın geri dönebiliriz. Hayır anne, çok eminiz. Kesinlikle. İlk defa en yakın arkadaşımla bir yere gideceğiz. Allah Allah. Aynen. Ay. Düşüyorum hep. Hep düşüyorum. Ben niye o kadar düşüyorum? Çok sakarım. Aa, orada. Evin sahibi. Of. Bütün 5000 altın gidecek bu yatırmaya. Üf, niye ben? Niye ben? Niye ben? Altınlarım bile intihar etti. <laughs> Tamam, kızlar gidelim. Kamyon birazdan gelir.
Evet.
Ah, ne kadar çok eşya aldılar. Aynen. Şunlar galiba. Ay biziz biziz. Evet, onlarmış. Bip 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 bip. Dur ben ineyim, çık. Çık. Evet, sizin miydi eşyalar? Ayakta duramıyorum ya. Of. Ben de ayakta duramıyorum. Neyse. Evet eşyalar bizim değil mi? Hı hı. Tamam, indiriyoruz o zaman değil mi? Evet. Tamam, hadi gel indirelim. Tam hafifinden başlayalım o zaman. Hı, ah. Bunda ne var ya? Yemek siz boş verin. Tamam. Şunları da al. Ben alayım, sen taşı. Veremedim. Tamam, teşekkürler. Şöyle. Ağırmış. Bu valiz oluyor değil mi? Hı hı. Düştüm ya. Allah. Dur yardıma geleyim. Hanımefendi sorması ayıptır. Ne koydunuz buraya? Siz boş verin. Ah. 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 Of anne ya. Tamam. Biz borcumuzu alalım gidelim. Tamam. Ne kadar? 4000 mini altın lira. Tamam. Şu 5000 bir tanesini alalım. Tamam, buyurun sayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Şunları da alayım ben. Tamam, ben yanıma koyuyorum. Tamam, bölüşeceğiz onları. Tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. İyi işler. Sağ olun. Size de. İyi günler. Wow, kanka şuna bak. Wow, olay ya. Aa, çok güzel. <gasps> Anne, gün arttırabilir miyiz? Hayır, ona göre para vereceğiz. Biz anlaştık. Hayır. Of anne, hep de böyle oluyor zaten. Eve gidebilir miyiz? Gelebilir miyiz? Lütfen. Pinky teyze lütfen. Üf, tamam hadi gidip görün. Yes be. Bahçeye bak. Wow, çok güzel çimenler. Ay pardon minnoş. Önemli değil. Ay. Ben şurada oturayım da. Çok güzel. Oh, bir bin mini altınım vardı. O da gitti ya. Of. Buyurun, biz şey için 2 gün kalacaklar. Tamam, teşekkürler. İyi oturmalar. Teşekkürler. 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 Ya çok güzel kaydırak galiba. Galiba bak şurada kayma şeyi var. Ay kalpli. Aynen. Wow. Ay düşüyordum. Bayağı şey yapıyor. Sanki hiç düşmedin de. Ya. Üf. Ben burada düşeceğim. Ben şu deliğe gireyim bari. Gel hadi büyük ağaç eve bakalım. Sonuçta burası ağaç ev diye geçiyor. O yüzden ağaca çıkalım. Ağaca çıkmak için merdiven koymuşlar. Hadi ya. Tırmanacağımızı sanıyordum. Tövbe estağfurullah. Niye, biz hayvanız sonuçta. Yani ama yine de minişiz yani. Neyse doğru. Aa, balkon var. Gel önce balkona gidelim. O önce geliyor çünkü. Tamam. Geliyorum. Vay, balkon çok güzelmiş. Aynen. Çocuklar aşağı inin çabuk. Ben yukarı çıkacağınız diye anlaşmadım. Eşyaları taşıyalım, sonra istediğiniz gibi yaparsınız. Biz gidelim. Yeter ya gari. Of anne ya. Sancaklı sanmam sancak. Ya of Pinky teyze ya. Neyse ben de burada oturayım. Orada düşeceğim gibi geliyor. Duramazsam. Evet düşeceğim. <laughs> Aa, mutfağa bak. Sonuçta sonunda mantıklı bir şey. Sen yiyecekleri götür. Hep ben, hep ben, hep ben. Para benden çıkıyor. Eşya taşıma benden çıkıyor. O benden çıkıyor. Bu benden çıkıyor. Yeter ya. Ben neyim burada ya? Efendim efendim duyamadım. Bir şey demiyorum. Ya Allah ya. Bence de. Çocuklar çekelim. Tamam. Tamam baba.
Baba bence onu hiç yerleştirmeyelim. Çünkü zaten sığmayacak. Annem neler getirdiyse. İyi. Şu koltukları da istediğiniz gibi dizersiniz. Onu karışmayalım. Valiz. Allah bilir bu valize ne koydun ya. Allah ne verdiyse koydum. Allah verdiyse işte. Ne varsa var. Yani. Of of of. Soran da kabahat. Ben de kabahat zaten. Harbiden ne koydun anne? Bakayım. Boşaltayım. Evet, telefonum. Sonunda mantıklı bir şey. Okuma kitabım. Ana bu benim en sevdiğim bölümü ya. Hatta iyi okumalar da yazıyor. Güzelmiş bu kitap. İlk defa okuyacağım. Suma. Anne ne alaka? Ya buralarda kantin var. Biz su alırız. Burada su yeri var zaten içmek için. Olsun olsun, yanınızda bulunsun. Ne olur ne olmaz. Bakalım başka ne çıkacak. Çıkarsa bakacağız. Okuma kitabım bu kadar. Bu anne kaç kiloluk okuma kitabını getirdin sen buraya ya. Hem ben bunu okudum. Tam arkadaşın için getirdim herhalde. Of anne, bu zaten toplasan ne kadar. Neyse, sağ ol anne. Her şeyi aldığın için. Evi getirseydin. Vallahi onu düşündüm de valize sığmadı ya. Tamam, bunları yerleştirirsiniz. Ben gidiyorum. Eğer beni özlerseniz arayın. Telefonunuz var sonuçta. Beni özleyeceğinizi biliyorum. Görüşürüz. Çok yakında görüşeceğiz zaten. Merak etmeyin. Hadi görüşürüz.